Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Bu yayınımızda Yunanistan gündemine göz atıyoruz. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Perşembe günü. Komşuda neler oluyor? Gelin hep birlikte bakalım. İstanbul'da yaşanan deprem Yunan basınında geniş yer buldu. Çarşamba günü meydana gelen altı nokta iki büyüklüğündeki bu deprem, Marmara Denizi'ndeki fay hatlarının potansiyel tehlikesini bir kez daha gündeme taşıdı. Yunan medyası depremle ilgili olarak Türk yetkililerin ve uzmanların açıklamalarına yer verdi. Jeolog Celâl Şengör'ün İstanbul'un mevcut yapı stokunun oldukça riskli olduğu yönündeki uyarıları Yunan basınında komşunun tehlikeli durumu şeklinde yorumlandı. Görünen o ki bazen bir doğal afet iki ülke arasında bir dayanışma fırsatı da yaratabiliyor. Savunma Bakanı Nikos Dendias'ın Ege'deki adalara gerçekleştirdiği ziyaretler bir kez daha Yunan basınının dikkat çektiği başlıklar arasında yer aldı. Türk basınından gelen eleştiriler Yunan medyasında Türkiye'nin provokatif yorumları şeklinde aktarılırken Dendias'ın bu ziyaretlerin savunma stratejisinin bir parçası olduğunu vurguladığı belirtildi. İki taraflı gösteriler ve açıklamalar arasında maalesef gerilimin azaltılması için çok az diyalog alanı bırakılıyor gibi görünüyor. Bir diğer başlık ise Doğu Akdeniz'deki NAVTEX savaşları. Yunan basını, Türkiye'nin bölgede yaptığı yeni askeri tatbikatları dikkatle takip ediyor ve bu durumun bölgedeki dengeyi nasıl etkileyebileceği konusunda farklı görüşler ortaya koyuyor. Türk ve Yunan sahil güvenlik birimlerinin arasındaki bu karşılıklı bildirimler diplomasi alanında pek hareket alanı bırakmıyor. Bu NAVTEX tartışmalarının bölgede sessizliği bozacağı yönünde yorumlar yapıldı. Tabii Türkiye'nin askeri yatırımları Yunan basınında bir başka popüler konu oldu. Yunan medyada bu projeler sıkça ele alınırken, Türkiye büyük bütçeler ayırıyor. Peki Yunanistan ne kadar hazırlıklı? Sorusu gündeme geliyor. Silahlanma yarışında iki tarafın bütçe hesapları sıkça karşılaştırılıyor. Komşu basınında bu harcamaların nereye varacağı tartışılırken, Yunanistan için yeni savunma yatırımları gerektiği düşüncesi de sık sık dile getiriliyor. Kısacası hem siyasette hem sahada tansiyon bir hayli yüksek. Biraz da Yunanistan'ın kendi iç gündemine bakalım. Ekonomiye dair güzel bir gelişme var. Başbakan Mitsotakis, düşük gelirli grupları hedef alan yeni bir ekonomik destek paketi açıkladı. Kira yardımı, emeklilere tek seferlik ödeme ve yatırım bütçesinin artırılması gibi düzenlemeler, dar gelirli Yunan vatandaşlarını rahatlatmayı hedefliyor. Hükümetin bu desteği son yıllarda sağlanan bütçe fazlalıklarından kaynaklanıyor. Ekonomi alanında nispeten daha olumlu bir hava esiyor diyebiliriz.
Film dünyasında da bir yenilik söz konusu. Yunan Film Arşivi dijital çağa geçiyor ve eski Yunan filmleri korunarak yeni nesillere aktarılmaya başlanıyor. Bu projede Avrupa Birliği'nden alınan fonlar kullanılıyor ve Apachides ton Athinon gibi klasik filmler yeniden hayat buluyor. Kültürel mirası yaşatma çabası, Yunanistan'ın sanatsal ruhunu bir kez daha ortaya koyuyor. Son olarak Yunanistan'daki siyasi hareketlilikten bahsedelim. Merkez solun önde gelen partileri Syriza ve PASOK, Zoe Konstantopoulou'nun liderliğindeki Plevsi Eleftherias Partisi'nin yükselişiyle yeni stratejiler belirlemeye çalışıyor. Bu yeni siyasi aktör, muhalefet cephesinde dengeleri değiştirmiş gibi görünüyor. Seçimler yaklaştıkça bu hareketlilik daha renkli bir siyaset manzarası ortaya çıkarabilir. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.